Evet arkadaşlar, Aydın Didim Akbük'te size bir villa, bir ev adına ne dersek diyelim tanıtmaya çalışacağım. Fiyatlar villaların burada üç yüz on bin euro ile üç yüz altmış bin euro arasında değişiyor. Bir daha söyleyeyim, üç yüz on bin euro ile üç yüz altmış bin euro arasında değişiyor. Daireleri de tanıtmıştım aynı sitede. bir artı birler yüz on bin euro ile yüz yirmi bin euro arasında değişiyor. iki artı bir daireler yüz elli bin euro ile yüz altmış bin euro arasında değişiyor. Burada yirmi bir tane villa var, seksen tane daire var. Site Akbük merkezde, tepelerde değil. Bütün villalarda deniz manzaralı. Her villanın önünde otoparkı var, geniş bahçeleri var arkadaşlar. üç yüz altmış bin euro dediklerinin daha daha geniş bahçeleri var. Yani şimdi baktığınız zaman bahçeler gerçekten tatmin edici bir bahçe durumu var. Otoparkları da var. Bir de tepe havadar yerde, ayrıca merkezde. Yani şimdi bir artı bir daire e, desek tepelerde var. Yani de villa tanıtıyorum, daireleri de böyle dikiyorum sunumuma bilesiniz diye. Bunlar merkezde arasak daire anlamında diyorum. Villaya geçeceğim. Yani başka merkezde daire yok. Yani eski de yok, yeni de yok. Yani şu anla bunlar cazip var ama tepelerde fiyatlar da buna eşdeğer. Burada araca gerek yok. Bu villalara geçelim şimdi. Ve sevgili Can, geç oradan. Bu örnek villadır arkadaşlar, size tanıtmaya çalışacağız. Böyle dağıtmadan, çimlerimiz de yeni. Yağmur da öyle bir yağdı ki yağmadı yağmadı, birden geldi yağmur. O yüzden çimler de yavru çimlere basmak istemiyorum. Diğer alt tarafta olanlar satıldı arkadaşlar. Örnek evi sunmaya çalışıyoruz. Ve bana doğru gel Can, sevgili Can, aracımızı buraya koyduğumuzu varsayalım. Daire olsun, villa olsun. Araç sitenin içinde dolaşıyor. İki tane havuzu var. Drone görüntülerini bir gösterelim istersen. Evet arkadaşlar, bu da drone görüntüsü. Site otuz dönüm arazi üzerine kurulu. Denize de yakın. Yani araçsız gidip gelebilirsiniz. Denize, marketlere rahatlıkla gidip gelebilirsiniz. Yaz kış oturanlar var burada. Zaten günün birinde gelirseniz siz de görmüş olacaksınız. Hadi bakalım. Evet, drone görüntülerini de göstermeye çalıştık. Bu araç otopark yeri. İşte henüz çimlerimiz bitmemiş. Abi sen devam et, bir şey olmaz. Ondan sonra burada ne var sevgili arkadaşlar? Salon, ayrı mutfak var. Usta çalışıyor da biz kendisine rica ettik, dedik biraz bekle, biz çekim yapalım ama ses bizi rahatsız etmiyor. Burası salon, önde teras var, masa atmışlar. Diğer tarafta e, neydi? Mutfak ve deniz manzaramız bu arkadaşlar. Önünde de yeşil alanımız var. Ben de sordum bu hortumlar neyin nesi? Çimlerle ilgili bir şey yapıyorlar. Ha, yukarıda e, yağmur suyu gelince çimler daha yavru ya, o yukarıdan yağmur balkon sularından bahçeye veriliyor. O bunlara herhalde zarar verme olasılığı var. O yüzden ne yapmışlar arkadaşlar? Bu hortumları su giderine bağlamışlar. İşte bu yeni topraklar döşenmiş, çimler henüz tam olgunlaşmadı. Yani bahçe geniş arkadaşlar. Havuzun Havuzun bir tanesi buradan gösterebildiğin kadar göster. Havuzun bir tanesi burada. Evet arkadaşlar, bir tanesi burada. Diğer bir tanesi de daha yukarıda. O taşlara basıp basıp bir gitsen üç artı bir merkezde yürüyerek çarşıya pazara gidebilirsiniz. Mesela Çukur mevkinde beş yüz yetmiş beş bin, beş yüz elli bin euro evler de tanıttım. Ancak orada araç olmasa asla olmaz. Daireler tanıttım. Tekrar daireler de nasıldı arkadaşlar? Daireler yine neredeyse dört çarpı dört araç olmasa gidilmez o adreslere. Oran hastalar da ayrı. Dolayısıyla şunu pekiştirmek, arz etmek istiyorum. Diyorum ki merkeze yürüyerek gitmek istiyorsanız bunlar caziptir, kaçırmayın diyorum. Mesela evlerin bir tanesi bu. İşte bahçeyi de gördünüz. Şimdi adam aracını buraya koymuş. Bu çalışan arkadaşlardır. Aracını buraya koymuş. Bizim de ön taraftadır. Ve bir daha böyle bir gel. Bir gel sevgili Can. Evin nesi var? İzolasyon anlamında çok detaylı çalıştılar. Ben daha buraya kazma vurulunca sattığım evler oldu burada. O yüzden evler çok sağlamdır. İki katlı zaten. Burada merdiven kovası arkadaşlar. Taşlar yapmışlar dış cephesine ve usta çalışıyor onun sprey sesine yakalanmadan. Merhaba ev, iyi günler ev. Saygılar ev. Heh. Geldik eve. Geldik. Mutfak da burası. İyi. Heh. Şimdi böyle bir holü bir gösterelim. Sonra salonu göstereceğiz. Sonra mutfağı göstereceğiz. Sonra sonra da sonra olacak. Ve merhaba ev. Burada kıyafetimi kontrol etmeye baktım. Ayakkabımın bağcığını çözdüm. Ondan sonra kapımı da açıp gidiyorum ya da geliyorum. Burada bir ayak yolu var. O cam da buğulu aydınlatmış, güzel olmuş. Yani ferah bir atmosfer var orada. Aha, vestiyerimiz burası. Geldik geldik. Aa, salon güzelmiş. Salon güzel. Dilersen geç terası bir göster. O masadan da sanki kahve içiyormuşuz gibi psikoloji yarat oraya. Böyle bir kompozisyon yarat. Heh. Kompozisyon fotoğraflarla da yapılıyor. İlle sözlü değil. Yani biz çok iyi efendim efendim çok yeni nesil e, sözde Türkçe aslında başka, yani Türkçemiz çok güzel. Yani böyle kibar olayım, modern olayım derken başka yabancı menşeli kelimeler Türkçemize giriyor ya. O yüzden ama bir de vücut dili var. Yani o vücut dili de ayrı bir kompozisyondur. Yani o kompozisyon yapayım dersek, çok süslü kelimeler üretsek daha vücut dili gibi olmaz. Burası salon arkadaşlar. Kompozisyonu resimlere sergiledik. Sana ben şiirler, türküler yazdım. Can geç buradan, ben ne güzel bir resim yakaladım. Can, heh, mutfağı göster. Ben buradan bir resim yakaladım. Niye buradan başlamadık ya biz ya? Evet. Ve burası da sevgili arkadaşlar Mutfak. Bunlar eşyasız olarak satılıktır. Yani içine işte öteberi koymuşlar. Buzdolabı. İşte bu ne olsun? Bu bulaşık olsun. Bu da ocak, üstüne dablumbaz olsun. Önünde de zaten terası gösterdin değil mi? Perdeler kapalı, pencereler örtük. Burayı da gösterdik. üç yüz on bin euro ile üç yüz altmış bin euro, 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 avro arasında değişiyor, gidiyor, geliyor. Şimdi biz euro diyeceğiz. Bir diyecek avro mu dedi. En iyisi euro, avro, euro, muro hepsini söyleyelim. Hangisi tutarsa. Ve geldik. Merdiven kovası bu. Evet, merdiven kovası da bu arkadaşlar. Geniş bir merdiven kovası. Aydınlatmalar güzel. Buğulu camlar koymuşlar. Ondan sonra ve sen Sivas'ı seyret yar ben de seni. Ya Can, niye biz buradan başlamadık? Evet. Şimdi burası da yatak odası. Ebeveyn banyolu yatak odası. Aha, duşakabinimiz bu. Odayı da göstereceğiz. Odayı da, odamızı da göstereceğiz. Sevgili arkadaşlar, bu da etti. Oda bir. Aşağıda salon, ayrı mutfak vardı. Bu da etti. Birinci odamız. Evet, eşyalarımız da güzel, güzel gösteriyor. Sonra geldik. Sonra geldik, kalktık, göç eyledik. Göçümüzü de eyledik. Ha, burası da iki odaya ortak bir balkon. Sineklikleri var işte, daha panjurları var. Buradan buraya çıkılıyor. O diğer odadan da oraya çıkılıyor. Ve yüzümüzü tekrar nereye çevirdik sevgili arkadaşlar? Odamıza çevirdik. Bir daha oku kompozisyonu. Kompozisyon yap. Aha, burası da böyle. Değil mi? Kompozisyonumuzu yaptık. Sonra geldik. İkinci odayı gösteriyoruz. Bu da deniz manzaralı. Evet. Bu da deniz manzaralı sevgili arkadaşlar. Ne güzel manzara çıkıyor ya Rabbi ya Resulallah. Evet. Aha, bu da etti bizim ikinci odamız. Acaba bir daha böyle gitsen, buradan vursan tam okusak olur mu? Heh. Sana zahmet, dur burada biri ben geliyorum geliyorum demiş. Hayırlısı olsun. Bu da etti ikinci oda arkadaşlar. Yani bu katta üç oda iki banyo var. O öndeki denize bakan odaların önünde de balkonları var. Ve yol aldık geldik işte. Bu da üçüncü odamız. Üçüncü odamız da bu. Değerli arkadaşlar. Aha, bu da etti oda üç. Şimdi bir daha yer değiştirelim. Bir daha odamızı tam gösterelim. Sevgili Can. Bu etti üçüncü oda. Bir de banyo göstereceğiz. Sonra da iyi günler diyeceğiz. Sonra da finish diyeceğiz. Bitti diyeceğiz. Hılas diyeceğiz. Ve bu da genel banyo. Odanın bir tanesinde banyo vardı. Bahçeleri gösterdik. İşte ne bileyim yani böyle herhalde faydalı bir paylaşım oldu sevgili arkadaşlar. Buraya da özetledik. Evlerin en güzeli sizin, bizim, hepimizin olsun. Didim Akbük'ten hürmetler.